Hangover bizim geçen seneden çok dişe diş beraber olduğumuz takımlardan biriydi birinci ligde de. Maçlarımız hep çekişmeli gidiyor. Türkiye Şampiyonası'nda da beraber oynamıştık onlara karşı. Kazanmıştık. Geçen sene tatsız olaylar yaşandı. Ama iki takımın her zaman mücadelesi diri, sahada zevk veren oyunlar oynanıyor. Belki sert oluyor maçlarımız. Ama seyirciye zevk veren maçlar oluyor. Biz bugün galip gelmesini bildik. Altınköy olarak Premier Lig'de diş geçiremeyeceğimiz takım olduğunu düşünmüyorum. Anadolu Yıldızlarından Los'a, Los'tan Rotasızlara her takımla kafa kafaya başa baş mücadeleler edeceğimizi biliyorum. Takım olarak buna inanıyoruz. Takım olarak çok büyük bir aileyiz. Herkes birbirini tutuyor, birbirini seviyor. Büyüklerimiz küçüklerine şans verildiği zaman her zaman arkalarında olduğunu söylüyor. Çok iyi bir takımız, inanıyoruz. Playoff'lar için mücadele etmeye devam edeceğiz. Playoff'larda da inşallah yolumuz çok güzel olacak. Görüşürüz.